Anlatıma güç katmak ve anlamı pekiştirmek amacıyla kullanılan ikilemeler farklı yöntemlerle oluşturulabilir. Aynı sözcüğün tekrar edilmesi, biri anlamlı, diğeri anlamsız sözcükler, anlamları birbirine yakın veya karşıt olan sözcüklerin yan yana kullanılması gibi dedi. Bakalım. Buna göre aşağıdaki altı çizili ikilemelerden hangisinin oluşumu yönüyle diğerlerinden farklıdır dedi. A. Kılık kıyafetine bakan da onu aklı başında biri sanır. Bakın kılık ve kıyafet yakın anlamlı sözcükler. Buraya yakın diyelim. Bunlar bir arada kullanılmış ve ikileme oluşturulmuş. B'ye baktım, eski yeni diye bakmadan evdeki bütün oyuncakları atmış. Burada eski ve yeni zıt anlamlı. Bunların bir arada kullanılmasıyla oluşturulmuş, zıt dedim. C. Her bayram büyük küçük demeden herkesi ziyaret eder. Büyük küçük burada nedir arkadaşlar? Yine zıt anlamlı sözcüklerin bir arada kullanılmasıyla oluşturulmuş bir deyim. D. Ne zaman düşünmeden ileri geri konuşmayı bırakacaksın. İleri geri yine zıt anlamlı sözcükler. Buraya zıt dedim. O zaman B, C ve D şıkları zıt anlamlı sözcüklerin bir arada kullanılmasıyla oluşturulmuş ikileme barındırırken A şıkkı yakın anlamlı sözcüklerin bir arada kullanılmasıyla oluşmuş ikileme barındırıyor. Cevap A. Bu metindeki altı çizili sözün bu cümleye kattığı anlam aşağıdakilerden hangisinde vardır? Bakalım arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yeni görevi sebebiyle başka bir şehre taşınmak zorunda kalan Sevim Hanım yeni komşularıyla haşır neşir olmak istiyordu. Böylece hiçbir akrabasının bulunmadığı bu koca şehirde yalnızlık hissetmeyecekti. Bakın burada haşır neşir olmak, onlarla bir arada olmak, onlarla vakit geçirmek, onlarla yani bir uyum sağlamak, bir birliktelik sağlamak diyebilirim. Hangisinde vardır demişti. A. Her ne kadar zorluklarla karşılaşsa da neşesini yitirmez, hayata olumsuz bakmazdı. Haşır neşir anlamında bir sözcük yok. Bu anlamda kullanılan bir ifade yok. B'ye baktım. Tereddüt göstermeden kendinden isteneni yaptı. Gönül huzuruyla evine döndü. Burada da göremedim. C'ye baktım. Etrafındaki insanlarla kaynaşmak. Bakın, haşır neşir olmak anlamında kullanılır burada kaynaşmak. Onlarla bir arada bulunmak için hep uyumlu davranırdı. Gördüğümüz gibi cevap C arkadaşlar. D. Bu mutlu gününde bütün arkadaşları yanında olduğu için kendini iyi hissediyordu. Burada da yine haşır neşirle ilgili bir kullanım yok. Cevabımız Ceyhan.
Açıklaması verilen atasözü aşağıdakilerden hangisidir dedi. Bakalım. Kişinin çocukluğundaki huyları, özellikleri yaşlılığında da değişmez. Yani insan yedisinde neyse yetmişinde de aynıdır ya da yetmişinde de odur atasözünün açıklamasıdır diyebilirim. A. Adamın iyisi iş başında belli olur. Değil, eledim. B. İnsan yedisinde neyse yetmişinde de odur. Evet, tam da aradığımız aslında bu. Cevap B. C. Her kapının bir anahtarı vardır. Değil. D. Deveden büyük fil vardır. Bu da değil. İnsan yedisinde neyse yetmişinde de odur ifadesi kişinin çocukluğundaki huyları, özellikleri yaşlılığında da değişmez anlamında da kullanılmıştır deriz. Cevap Bursa. Aşağıdakilerden hangisi bu metinde kullanılan deyimlerden herhangi birinin anlamı değildir? Öncelikle anlamları okuyalım arkadaşlar. Bakalım bir. A. İzin almadan, gideceği yeri bildirmeden gitmek, savuşmak. B. Öfke veya küskünlükten ileri gelen can sıkıntısıyla suratı asık olmak. C. Başa gelen bir durumdan alınan dersi unutmamak. D. Zorluklar karşısında derin bir umutsuzluğa düşmek. Bakalım. Keloğlan bir gün heybesine bir kat çamaşır ve biraz ekmekle peynir koydu. Heybesini sırtına bağladı. Sedeften ayrılan bir inci gibi başka yerlerde kısmet bulmak umuduyla doğduğu şehre veda etti. Devam ettim. Yaya olarak başını alıp gitti. Bakın, başını alıp gitti deyimi izin almadan gideceği yeri bildirmeden gitmek, savuşmak anlamında kullanılmış. Eledim. Üzgündü Keloğlan, yüzünden düşen bin parçaydı. Bakın, yüzünden düşen bin parça olmak, öfke veya küskünlükten ileri gelen can sıkıntısıyla suratı asık olmaktır. Eledim. Tutmasa kendini ağlayacaktı. Ama o Keloğlan'dı. Nice zorlukların üstesinden gelmeyi başarmış, iyileri korumuş, kötüleri yenmişti. Kulağına küpe ettiği öğütler aklına gelince kendini buldu yeniden dedi. Bakın, kulağına küpe etmek deyimi var. Bu da nedir? Başa gelen bir durumdan alınan dersi unutmamak anlamında kullanılan bir deyimdir. C de gitti. Devam ettim. Üzüntünün, umutsuzluğun bir faydası yoktu. Gördüğümüz gibi zorluklar karşısında derin bir umutsuzluğa düşmek anlamında kullanılan bir deyim yoktur. Dolayısıyla cevabımız bu soru için Denizli şıkkı arkadaşlar.
Aşağıdaki dizelerin hangisinde ikileme oluşum yönüyle bu dörtlükteki ikilemeler ile özdeş değildir? Bakalım hemen. Kıvrım kıvrım yollar, köprüler, hanlar. Bakın kıvrım kıvrım aynı sözcüğün tekrarı ile oluşmuş bir ikileme. Ovalarda yer yer pulluk, yine aynı şekilde aynı sözcüğün kullanımıyla oluşmuş bir ikileme. Ovalarda yer yer pulluk sabanlar, bacalardan tüten isli dumanlar, vatan vatan diye seslenir bana. Vatan virgül vatan bu ikileme değil. Arada virgül var çünkü, unutmayalım. Bakalım hangisinde farklı bir şekilde yapılmış bir ikileme var. A. Bülbül gibi her dem sabah durmaz Veysel çeker. Ah ah. Bakın ah, aynı, ah ah derken bir ikileme var. Aynı sözcüğün tekrarıyla oluşmuş. Eledim. Bakalım. B. Tohumu kurtarır bekler yağmuru. Gider gelir bakar tarlası kuru. Bakın gider gelir derken gitmek gelmek zıt anlamlıdır. Zıt anlamlı sözcüklerin bir arada kullanılmasıyla oluşturulan bir ikileme var. O zaman farklı şekilde yapılmıştır. B şıkkındaki ikileme. Cevabım B. Devam edelim. C. Gönülden hükmeden sultanım ile bugün bize gelmiş yar geze geze. Bakın geze geze aynı sözcüğün tekrarıyla oluşmuş bir ikileme. Yukarıdakiyle özdeştir. Eledim. D. Arzusun çektiğim Beserek dağı elvan elvan çiçeklerini açtım. Bakın elvan elvan derken burada aynı sözcüğün tekrarıyla oluşan bir ikileme söz konusu. Dolayısıyla bu da yukarıdaki verilen dörtlükteki ikileme ile oluşum yönü bakımından özdeştir. Bunu da eledim. Cevabımız Bursa. Özveri, yay ayraç içinde fedakarlık, bir amaç uğruna veya gerçekleştirilmesi istenen herhangi bir şey için kendi çıkarlarından vazgeçmektir. Bakalım. Buna göre 3 atasözüm var. Atasözlerinden hangilerinde özveri anlamı vardır? 1. Her sakaldan bir tel çekseler köseye sakal olur. Bakın köseye sakal olması için kendi çıkarından vazgeçiyor. Yani her sakal kendinden bir telden vazgeçiyor. Neden? Köseye bir sakal olsun diye. Dolayısıyla bir özveri var. Bir kesin olacak cevapların arasında bir olmayanları eledim. 2'ye baktım. Hasta ol benim için, öleyim senin için. Bakın öleyim senin için derken bir amaç uğruna kendi çıkarlarından tamamen vazgeçme var. Dolayısıyla 2 de olacak cevapların arasında. Ee, 1,2 var. 3'e baktım. Deveyi yerden uçuran bir tutam ottur. Bu da biraz aç gözlülükle alakalı. Bir tutam ot için yardan yani uçurumdan atlayabilir veya düşebilir anlamında kullanılan bir atasözü. Dolayısıyla bu özveriyle alakalı değildir. 3 olanları sileceğim. Cevabım 1 ve 2. Bu da Bursa'da var. Cevap Bursa arkadaşlar. Numaralanmış atasözlerinin hangilerinde çalışmanın önemi vurgulanmıştır? Bakalım. 1. İşleyen demir ışıldar. Yani çalışan demir ışıldar. Çalışırsan bu senin iyiliğine olur anlamında kullanılan, çalışmanın öneminin vurgulandığı bir atasözü. Bir olmayanları elerim. Bir kesin olacak cevapların arasında. 2'ye baktım. Birlikten kuvvet doğar. Bakın bu birlik olmaktan, beraberlikten kuvvet doğar diyor. Yani bir olmanın, aynı hedefe odaklanmanın yüceltildiği, aynı hedefe odaklanmanın öneminin vurgulandığı bir atasözdür. 2 benim aradığım değil. 3'e baktım. Emek olmadan yemek olmaz. Bakın çabalamadan bir sonuç elde edilemez. Yani çalışmadan bir şey elde edilemez anlamında kullanılan bir atasözüdür. Dolayısıyla bu da cevapların arasında olacak. Cevap 1 ve 3 yani Bursa. 4'e baktım, akıl akıldan üstündür diyor. Bunun alakası yok arkadaşlar çalışmanın önemiyle. Dolayısıyla bunu da eledim. Cevap Bursa. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangilerinde pekiştirilmiş sözcüğe yer verilmiştir? Bakalım. M, P, R, S sözcükleriyle yapılırdı, harfleriyle yapılırdı. Pekiştirilmiş sözcükler. Bakalım. 1. Bugünün çocuklarının sahip olamadığı birçok güzelliği o günlerde biz yaşadık. O günlerde yaşadık biz dedi. Burada pekiştirilmiş sözcük yok. Bir olanları elerim. 2'ye baktım. Mesela 90'larda çocuk olmak, koskocaman bir aileye sahip olmak demekti. Bakın koskocaman derken pekiştirilmiş bir sözcük. İki kesin olacak cevapların arasında. 3'e geçelim. 3. Bizim Adile teyzemiz, Barış abimiz, süper babamız vardı. Burada pekiştirilmiş sözcük yok. C'yi eledim. 4'e bakıyorum. Diyebilirim ki biz şimdilerde apayrı bir çocukluk yaşadık. Bakın ayrı değil, apayrı yani pekiştirilmiş bir sözcük. Apayrı. O zaman 4 cevapların arasında olacak. Cevabım 2 ve 4 arkadaşlar, Denizli.
Bu dizelerdeki altı çizili deyimin anlamı aşağıdakilerden hangisidir? A. Çok öfkelenmek. B. Birinin adını anmaz olmak. C. Değerini bilmemek. D. Akla gelmemek. Okuyalım bakalım. Koyuverin gitsin sefil baykuşu. Durmuyor akıyor gözümün yaşı. Kadir kıymet bilmez imiş her kişi. Kadirli kıymetli ile gidelim. Bakın, kadir kıymet bilmez demek, değer bilmemek, manevi anlamda bir değer bilmemek anlamında kullanılan bir deyimdir. Dolayısıyla cevabım C, değerini bilmemek olacak Ceyhan. Numaralanmış cümlelerde geçen deyimlerden hangileri eş anlamlıdır? Bakalım, önce deyimlere bakalım. Ardından eş anlamları bulmaya çalışalım. 1. Ablam karnım zil çalıyor diye eve girdi. Bakın, karnı zil çalmak, çok acıkmak anlamında kullanılan bir deyimdir. 2'ye baktım. Parça parça morarmış yüzüyle ateş püskürüyordu. Ateş püskürüyordu. Çok sinirlenmek anlamında kullanılan bir deyim. Devam ettim. 3'e bakıyorum. Öğleden sonra vali arayınca komiser zihninin etekleri iyice tutuştu. Etekleri iyice tutuştu. Artık korkmak, telaşlanmak anlamında kullanılıyor. Yani kullanılan bir deyimdir. 4'e baktım. İçim ezildi bari bir muz yiyeyim demiş. Bakın, içim ezildi. Acıktım anlamında kullanılmış. Karnım zil çalıyor. Bu da acıktım anlamında kullanılmıştı. O zaman cevabım 1 ve 4, yani cevap Bursa olacak arkadaşlar. Bu metindeki altı çizili deyimin anlamı aşağıdaki cümlelerin hangisinde vardır? Öncelikle aşağıdaki cümleleri okuyalım. A. Alerjisi dakikalar içinde ortaya çıkınca acil müdahale edildi. B. Bu sabah da işe geç kalınca uyarı aldım. C. Nihayet yazımı tamamlayıp teslim ettim. D. Gündüz ayrı gece ayrı ilaçlar kullanıyormuş. Bir okuyalım. 1995'te başlayan ve devam eden kazı çalışmaları sonucunda bölgede 6 tapınak bulundu ve bu yapıların biçimleri birbirleriyle benzerlik gösteriyor. Fakat bu tarihi sit alanı şimdiye kadar gün yüzüne çıkmadan çok daha fazlası. Bakın, gün yüzüne çıkandan çok daha fazlası dedi. Gün yüzüne çıkmak deyimi, yani ortaya çıkmak anlamında kullanılmış. Bu da nerede var? A şıkkında alerjisi dakikalar içinde ortaya çıkınca ya da gün yüzüne çıkınca diyebiliriz. Acil müdahale edildi. Cevap A. Devamını da okuyalım bir. Çünkü yapılan jeomanyetik çalışmalar bölgedeki tapınakların 20'ye ulaşabileceğini gösteriyor dedi. Cevap A.